Ümmet-i Muhammed olarak Allah'la küs bir şekilde yaşıyoruz. Televizyondan barışığız. İnternetle barışığız. Kahveyle barışığız. Boş işlerle, hatta Allah muhafaza haram isyan günahlarla barışığız. Ama Allah'la küsüz. Nereden belli? Git camilere bak. Ne muazzam camiler. Vallahi bomboş. Gelenler de kim? Ekserisi elli altmış yaşın üstünde. Gençlerimiz azınlıkta. O zaman ne yapmak lazım? Bu gençleri K-pop'tan, Ronaldo'dan, Messi'den tutup tekrardan nasıl anlatmamız lazım? Önce kendimiz tanıyacağız da. Ben tanımadığım bir zatı sana nasıl tanıtacağım arkadaş? Ama bak adamlar K-pop diye gruplar kuruyorlar. Gençleri eşcinselliğe teşvik etmek için hayat budur, mutluluk budur diye envai çeşit. Adamlar, şirketler yani günde bazen on sekiz saat ders veriyorlar diyor oraya çıkartacak adamları. Özel yani S A S komandosu gibi eğitim görüyor onlar. Diyorlarmış ki mesela bir kere bile sırıttığınızı, böyle moralinizin bozuk olduğunu görmeyeceğiz kamera karşısında. Hep güleceksiniz. Hep pozitif. Yani size bakanlar diyecekler ki ulan mutluluk bunların hayatında. O zaman biz de eşcinsel olalım ya. Madem bunlar bu kadar mutlu. Biz de böyle olalım abi. Madem adama baktın hep gülüyorlar, altlarında son model arabalar. Yanlarında böyle koruma koruma bodyguard adamlar. Villalarda yaşıyorlar. Ne işlerlerse böyle yap. Çocuğa bak on sekiz yaşında. Hatta bazısı diyor ben bundan daha yakışıklıyım, ben de çıkayım o zaman diyor. Adamlar bu kadar profesyonel çalışıyorlar. Sözleşme imzalatıyorlar. Eğer şartlarına uymazsa yüksek tazminat alıyorlar. Ve o kadar profesyonel çalışmışlar ki dünya üzerinde bu propaganda öyle bir tutmuş ki arkadaşlar. Bakın bu gruba bağlı bir tane şarkıcı çocuk bir üç saniyelik ruj sürerken, ruj erkek çocuğundan bahsediyorum ha. Ruj sürerken üç saniyelik bir video paylaşıyor. Dünya üzerindeki bütün hayranları efendim onu böyle büyüterek bu çocuk acaba hangi marka ruju sürüyorlar diye o videodan sonra o marka rujun satışlarında ciddi bir patlama oluyor ya. Ne oluyor abi, nereye gidiyoruz biz? Erkekler ruj sürmeye başladı. Topuklu ayakkabı giymeye başladı. Tayt giyiyoruz zaten şimdi. Kadınımız erkeğimiz tayt giyiyor şimdi zaten. Bu kadar profesyonel çalışıyor adamlar arkadaşlar. Bu kadar ve tuttu. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi ya tutarsa diyorlar, çok ciddi yatırım yapıyorlar. Profesyonel çalışıyorlar. Bugün ben bir tane talebemi alsam şöyle biraz onun üzerine titizlikle dursam, hocam çocuğu fazla sıkma ya diyorlar. Kardeşim ben ümmeti Muhammed'e adam yetiştiriyorum. Bak Güney Kore'de adam millete sapık yetiştiriyor. Alın siz de bunun gibi eşcinsel olun diyor senin çocuğuna. Çoğunuzun belki haberi yok ama çocuklarınıza veriyorsunuz yani. Başımdan gitsin de nereye gidiyorsa gitsin. Al oğlum al, internet açtım git ne yapıyorsan yap dediğimiz çocuklar var ya, o K-pop'u senden benden iyi tanıyor. Hocam sen nereden tanıyorsun demeyin bana. Bak ben buradan bütün hocalarıma sesleniyorum. Hoca abilerim, kardeşlerim, elinizi ayağınızı öpüyorum. Bir hoca zamanını çok iyi bilecek Alaaddin abi. Bir hoca zamanını çok iyi bilecek, araştıracak. Bu millet neye rağbet ediyor abi? Bu millet neyin peşinden gidiyor? Bu millet hangi şeyden dolayı yüce yaradanı terk ediyor, Allah'tan vazgeçiyor?
Kendisine her daim nimetleri inam eden sağanak sağanak. Ya şu aldığımız nefese bakın ya. Şu nefesimiz kesilse bak. Korona diye bir hastalık çıktı şimdi. Nefes kesiliyor gidiyorsun abi, kalp krizinden gidiyorsun ondan sonra. Allahu Teala her gittiğimiz yerde arkadaşlar nefesimizi hazır etmiş. Oksijeni hazır etmiş. Düşünsene arabaya benzin aldığın gibi gidip pompacılardan abi biraz hava bas deseydin ne olacaktı ya? Her gittiğin yerde hava var. Her an sen o Allah'a muhtaç olduğun Allah'ı neden bu adamlardan dolayı terk ediyorsun? İnsan kendisine bu kadar iyiliği, ya arkadaş bir tane fabrikatör adamla tanışsan, her ay senin maaşını dolgun dolgun verse, işe de gelmene gerek yok kardeş. Ben her ay on bin lira göndereceğim. Hatta bir ayda yirmi bin lira çift ikramiye vereceğim. Sigortanı en yüksek primden yapacağım. Yemekler evine gelecek. Çalışma da istemiyorum. Sevdim ulan seni dese. Abi sen o adamla arayı iyi tutmak için çok ciddi bir gayret sarf edersin. Aman ne ki ama adamı üzülmeyelim arkadaş, bak ne güzel imkan bulduk diye ya. Ya hangi fabrikatör, hangi zengin Allah'ın sana yaptığı iyiliği yapabilir? Allah senin kalbini durdursa hangi fabrikatör senin kalbini tekrardan çalıştırabilir? Ekmeğimiz suyumuz kesilse kim verecek ya? Para yenmez kardeşim. Kardeşler bunu anlayalım ya. Para yenmez arkadaşlar bakın. Ya bu yenmez ya, yenmez arkadaş. Bunu bu kadar böyle bu kadar aşırı bir şekilde sevmenin Allah bunsuz bırakmasın. Büyük nimet ama her şey bu değil güzel kardeşim. Bundan çok daha önemli şeyler var. Bu yenmez. Ekmek yenir. Ben ekmeğe muhtacım. Suya muhtacım. Sağlığa, sihata muhtacım. Öyle tanıdığım adamlar var. Siz de tanıyorsunuz. Trilyonluk adamlar. Patatesten başka bir şey yiyemiyor. Doktor yasak etmiş. Yersen ölürsün diyor. Şeker hastalığı vermiş Mevlam. Baklava yiyemiyor adam. Mehmet Emin gel sana vereyim. Sabah sabah sohbete gelmişsin. Al yavrum. Heh. Bu, bu senin nasibin. Tamam. Arkadaşlar Rabbimizi iyi tanımamız lazım.